Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Nisa ve Eylül'le birlikte Labubu paketi açacağız.
Tamam.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ne kadar heyecanlısınız?
Çok.
Çok mu heyecanlısınız?
Çok istiyorum.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
Evet, senin bu.
Evet.
Bu da Nisa'nın. Ama şimdi değil. Bekle, birlikte açacağız, tamam mı?
Tamam tamam.
Evet, evet. Bakalım burada neler varmış.
Pis yiyeceğiz.
Evet, birlikte yiyeceğiz. Evet, birlikte yiyeceğiz. Yaşasın. Birlikte yiyeceğiz.
Pis yiyeceğiz.
Evet, çikolata yiyeceğiz. Bakalım burada hangi çikolatalar varmış?
Çok çok istiyorum.
Sunview varmış. Frodes varmış.
Çok istiyorum.
Banana varmış ve Blue Brie varmış. Bakalım hangisi çıkacak? Şimdi ya şunu da ya bunu da yapalım ilk baş. İlk, iki paketten birini açalım. Ne yapalım? O, o piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik.
Yedi. Yedi, yedi.
Biz size geldik, bitlendik.
Bak, bak.
Hamama gittik, temizlendik.
Bak, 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 bak.
Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Evet, bunu açacakmışız. Bakalım hangisi çıkacak. Ver onu bana Eylül. Bu açıldı aslında ama önce bunu açalım.
Ne hissediyorum?
Ne hissediyorsun? Ne çıkacak sence?
Şu koyu pembe hissediyorum.
Pembe mi hissediyorsun?
Evet.
Tamam. Eylül sen hangisini hissediyorsun?
İstiyorum. Öyle bir şey.
Göster bakayım hangisi çıkacak? Mavi mi çıkacak? Sarı mı çıkacak?
Bak, saya istiyorum.
Sarı mı istiyorsun? Hadi açalım o zaman. Belki sarı çıkar içinden. Nisa da pembe demişti. Bakalım hangisi çıkacak? Açalım.
Aa, sayı.
Aa, evet. Bak içinde böyle bir paket daha varmış. Acaba içinden ne çıkacak? Ne demiştin Nisa? Sen pembe demiştin. Eylül de sarı demişti.
En sarı dedi.
Bakalım ne çıkacak? O zaman açalım bunu da.
Bacı, bacı, bacı.
Açamadım.
Açamadım mı?
Açamadım.
Hah, açıldı. Yavaş yavaş. Oo, mavi çıktı içinden.
Mavi çıktı çıktı ben.
Aç bakayım.
Sıkı ye.
Aa, mavi çıktı. Aç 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 aç.
Çok büyük.
Çok güzel. Hadi dur şimdi biraz sen biraz da Eylül ısırsın. Isırsın.
Mimi, mimi. Sakız gibi Isırdım.
Biraz sen biraz da Eylül ısırsın. Hadi ısır Eylül. Çikolata o.
Ver. Ver.
Vay, güzel mi?
Güzel. Ver ver videosunu.
Hadi bir de sen ısır.
Isırdım ben.
Bir de ben ısırayım bakayım tadı nasılmış. Şöyle sesini duyun. Hmm.
Money, money, money. Ama çok Evet.
Güzelmiş. Vay. <laughs> Eylül hepsini yedi. Tamam, şimdi herkesin açıp sonra yeriz. Şimdi biz bunu açtık.
Ver.
Şimdi sıra bunda.
Eylül açacak.
Hadi bakalım Eylül. Hangi, bunda hangisi çıkacak?
Bu.
Hangisinde çıkacak sence?
Sarı istiyorum. Sarı.
Bunda da mı sarı istiyorsun?
Sarı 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 değil. Ben de şu moru hissediyorum.
Mor mu hissediyorsun? Bunda da Nisa mor hissediyormuş. Eylül de yine sarı dedi. Bakalım ne çıkacak. Hadi Eylül aç bakalım bize.
Kesin mor çıkacak eminim.
Eylül abla hep şey oldu.
<laughs> Peçeteyle sil.
Bu.
Sil peçeteyle.
Gel.
Çıkartamadı ki. Tamam. Hah.
Açıldı.
Açıldı. Hah. Bakalım dur dur dur. Ne hissediyordun? Sarı mı hissediyordun?
Sarı. Sarı gibi görünüyor.
Hadi aç bakalım. Ay kırılmış sanki Eylül ya.
Açıldı.
Aç aç.
Sarı. Sarı çıktı.
Evet sarı çıktı.
Oo, şansı var çocuğun.
<laughs>
Yok artık.
Göster buradan göster.
Ben de ben de ben de.
Dur dur açsın dur. Göster bakalım.
Sarı çıktı. Arkadaşlar.
Evet bunda da sarı çıktı. Eylül biraz ısırdı bunu. Bir de mavi çıktı. Bunlar çıktı bizde. Bizim sürpriz kutularımızdan bunlar çıktı.
Evet.
Hadi bakalım görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bildirimleri açmayı ve abone olmayı asla unutmayın. Hoşça kalın.